Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin. Oğlak Burcu ve Yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Evet sevgili Oğlaklar. Oo. Çok güzel. Gerçekten sanki böyle istediğiniz bir şeyi sonunda elde edeceksiniz ya da istediğiniz bir şeyi sonunda alacaksınız ya da işte özleminizi duyduğunuz biri varsa özlem duyduğunuz bu kişiyle tekrar bir araya geleceksiniz. Böyle bir şey var. Yani böyle çok mutlu edecek sizi. Bu neyse çok mutlu olacağınız bir şey yaşayacaksınız. Ama bir taraftan da sanki böyle ayaklarla ilgili, kemikle ilgili ufak bir kaza olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Yani kemikler kırık, böyle bir şey, bir kaza, küçük bir kaza atlatılabilir. Buna karşı dikkatli olun. Bir de sanki biriyle böyle konuşurken aslında öyle denmeyecek ama yanlış anlaşılacak. Biriyle bir konuşma yapıyorsunuz. Siz ya da karşıdaki kişi bir şey söylüyor ama aslında kötü bir şey söylemiyor ama kötü bir şey olarak algılanacak. Yani bir anlaşmazlık olacak. Sanki ya karşı taraf işte iyi dinlemiyor ya da işte alınganlık yapıyor. Böyle bir durum söz konusu. Üç kişi bir yol yapıyorsunuz. Bu yolda gideceğiniz bu yolda sanki böyle, sanki o yolda da mesela işte siz de dahil olacaksınız. Gel şuraya hadi gidelim şunu yapalım denecek. İstediğiniz gibi olmayacak ya da o gittiğiniz yerde siz mutsuz olacaksınız. Böyle bir durum var. <laughs> Evet. Elinize sanki böyle bir miktar para geçiyor. 5.000 mi, 50.000 mi? Böyle daha çok <laughs> olsun inşallah. Bir para geçecek elinize. Sizin sanki borç alacak mevzularınız var mı? Yani birine borç para verdiniz, onu alamıyorsunuz. Onun hani böyle bir miktar olabilir bu veya işte ne bileyim siz birinden isteyecek olabilirsiniz. Sanki bir para alışverişi olacak hayatınızda.
A harfi, G harfi, bir tarafta bir S harfi var. Böyle üç tane ayrı ayrı kişilere ait sanki bu harfler. Böyle üç kişi bir araya gelip bir konuşma yapıyor. Bir dediğim gibi hani birinin ufak bir kaza yaşayabilir birisi. Buna dikkat etsin. İşte basamakları inerken işte merdivende bir şey yaşanabilir ya da böyle ıslak bir yere basıp orada ayağa kayabilir. Böyle bir durum var sanki, böyle küçük bir şey atlatılabilir. Bir de şöyle bir şey yaşanabilir sevgili oğlaklar. İşte birine göndereceğiniz mesaj vardır. Yanlışlıkla başka birine gönderebilirsiniz ya da size yanlışlıkla gelebilir. Böyle bir durum var sanki. Böyle yanlış gelen bir mesaj ya da yanlış gelen bir telefon. Böyle bir durum söz konusu. Z kim? Z harfi birinden haber alacaksınız. Z harfi çıkmış. Çok güzel bir haber ama bu. Ayrılan birileri var, bir çift. Bunların sanki nafakayla ilgili bir anlaşmazlıkları var. Belki sizin, belki bir yakınınızın sanki böyle bir ya işte ödemelerinde bir şey yaşıyor, tıkanıklık yaşıyor karşı taraf. Ya da işte ne bileyim hiç ödememiş, bununla ilgili bir konuşma yapılacak. Yani bir ayrılan bir çiftin sanki böyle bir nafakayla, ki burada çocuk da var. Sanki böyle bir durumu var ya da işte bunu kesecek olabilir, bu ödemeyi belki yapıyordu ama şimdi bir takım aksilikler yaşıyor ve bunu kesecek sanki bu kişi. Bu kişinin de işleri iyi gitmiyor açıkçası. Yani bir çalışıyorsa ya çalıştığı yerden çıkıyor veya işte işleri kendi işi ise kötü gidiyor olabilir. Burada bir dağılan bir şey var. Karşı tarafın işleri dağılıyor, hayatı dağılıyor. Yani bir problem var. Karşı taraf bayağı bir sıkıntılı ama. Bayağı bir sıkıntı yaşayacak aslında.
Sizin de içinizde ve hanenizde bir sıkıntı var. Bu nedir? Ya da bir sorunlar böyle birikmiş, konuşulamamış. Yani bir, diyorum ya hani bir yola gideceksiniz ama biraz böyle istemeden söylene söylene ya da kızgın gidiyorsunuz. Yani bir şeyler ya istediğiniz gibi gitmiyor belki de. Ya da işte maddi anlamda bir takım sıkıntılarınız olabilir. Bu belki böyle bir şey. Açılacak ama hani böyle çok devam edecek bir durum değil. Kötü bir şey yok. Açılacak. Bir de birisi böyle gelip bir şey haberi yetiştirecek size. Yani başkasıyla ilgili bir haberi siz yine bir başkasından duyacaksınız sanki. Rahatsızlığı olan bir erkek var mı? Hani rahatsızlığı var bunun, tekrar bir rahatsızlık geçirecek bu aynı hastalığıyla ilgili neyse bu. Bir tedavi sürecine girecek sanki. Para geliyor dediğim gibi. Yine ayrı bir yerden yine bir para, bir rahatlatacak sizi ama küçük küçük gelen paralar var size. Sanki size birisi şey böyle telefon açıp bir yere çağıracak ama böyle biraz kızgın, kırgın gibi gidiyorsunuz. Bir terslik var, o işi halletmeye gidiyorsunuz. Ya da bir terslik var, onu ya da istediğiniz gibi olmuyor, söyleniyor musunuz? İçinizden kızıyorsunuz sanki. O şeyi halledemediğiniz için ya da halletmedikleri için belki de. Evet, o sıkıntı sonrasında hafifleyecek. Bu küçük küçük şeyler. Bu hani böyle olmuyor, ters gidiyor, istediğiniz gibi gitmiyor. Öyle bir sıkıntı. Onun dışında güzel bir fal olmuş, çıkmış sevgili arkadaşlar. Umarım güzel bir hafta olsun sizin için. Oğlak burçları. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.